Beyaz verelim. Çok sağ olun.
Bana, bana bir tane de beyaz.
Tabii ki, tabii ki.
Beyaz olalım.
Necdet Bey, buyurun size de. Gitsin ya.
Allah. Buyurun broşür verelim. Buyurun.
Devren çek.
Bilal. Bilal. Al, al. Kalacak kalacak abi dur.
Tamam, onu da, onu da.
Şuraya dur.
Tamamına koy.
Şuraya dur. Tamam. Ver onu. Hemen kapat. Öyle diyor. Siyaset.
Oo Sayın Başkanım. Buyurun bak. Özellikle senin oğlun yoktu. Dolandırıcılara karşı.
Ben dolandırmadım zaten.
Ben biliyor musun? Bak senin için sırf beyaz çiçek alacağım. Bak bak çiçek yok. Bak bak. Ne bu? Hayırdır? Polis geliyor. Öyle mi?
Birer tane alabilir miyim?
Alabilirsiniz, alabilirsiniz.
Buyurun broşür vereyim size. Broşür vereyim. Bilgilendirme amaçlı. Hırsızlar dolandırıcılara karşı.
Şey de alabilir, broşür.
Broşür de vereyim. Buyurun.
Polislerin kötü pastacısı diye yaz aldım.
Sen de böyle abi. Bu da benim gönlüm işi hesabım var. Bir ay öncesinden de.
Geri gel bunlar ağzını kapat.
Verelim. Buyurun. Bilgilendirme amaçlı. Buyurun.
Evet, hoş geldin.
Buyurun broşür verelim.
Anladım da o kase var orada. Onu kadar yersin zaten.
Buyurun. Bilgilendirme amaçlı. Buyurun.
Şöyle ortaya karışık mı yaptınız, geliyorum biraz.
İyi günler. Az önce lokma bir karanfil aldım polis arkadaşlardan. Neden bu lokma dağılıyor, anlamını anlayabildin mi? Polis haftası. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu polislerin haftası sekiz Mart'ta kuruldu.
Çok teşekkür ederim. Dolandırıcılara karşı.
Elif bunu çek hadi. Hadi okursanız al bakalım.
Bu ne bu ne bu ne?
Çek bakalım hadi.
Bize doğru bak hanımefendi.
Hadi bak bakalım hadi. Polis haftamızda.
Bir insan evine hanımını bakar. Bundan bakar.
Tamam, ben hanım yeni geldi, ona bakıyoruz işte.
Emin hadi görüşürüz.
Kendine selam söyle abi.
Beyaz verelim bir dakika. Çabuk delil göster.
Gel gel abi gel.
Hepinizin malum üzere polis teşkilatımızın yüz yetmişinci Kırmızı Yıl dönümünü vatandaşlarımızla beraber, sizlerle beraber idrak ediyoruz. Bu kapsamda bir haftadır çeşitli etkinliklerde bulunduk. Ee, geçen cumartesi günü ayın dördünde başlayan etkinliğimiz işte e, Rotaryenlerle beraber futbol maçı, işte protokol ziyaretleri, öğrenci ziyaretleri, huzur evi ziyaretleri e, ve bugün de şehitlerimiz için e, mevlüt ve akabinde onların hayrına, lokma hayrımıza devam ediyor. Yarın malumunuz e, törenimiz var. Ben e, kısaca şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye bir kurumlar e, silsilesi. Her kurumun değişik görevleri var. Bu bağlamda bizim görevimiz halkımızın huzur, güven ve asayişini sağlamak, kamu düzenini sağlamak. E, Halkımızın huzur ve güvenliği için elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlar fedakarca çalışıyoruz. Ama bunu yaparken de bazı eksiklerimiz, hatalarımız olabiliyor. Ee, biz hatalarımızın, eksiklerimizin farkındayız. Onlar da e, önümüzdeki günlerde alacağımız tedbirlerimizde bir, bize yol gösterici oluyor. Ee, halkımız rahat olsunlar. Biz yirmi dört saat ayaktayız. Ee, yanlarındayız. Yanlarında olduğumuzu bilsinler. Eleştirilerini bize bildirsinler. Dileklerini bize bildirsinler. Ee, bu bağlamda tekrar yüz yetmiş üçüncü yılımızı kutlarken başta e, Ulu Önder Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anarken tüm Didim halkına da saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.